Herkese merhaba, Lingua Matik'e hoş geldiniz. Benim ismim Merve ve bugün size eğitimle ilgili bütün bilmemiz gereken ifadeleri vereceğim. Mesele üniversitedir, master'dır, işte lisedir vesaire, bunlara gelince çok fazla sık duyduğum hatalar var. Bugün umarım hepsini temizleyip bu konuyu da rafa kaldıracağız. Hazır mıyız? Okey. Şimdi bugün University Education'dan girelim öncelikle. Yani üniversitedeki eğitimlerimizden başlayalım. Arkadaşlar öncelikle bölüm, ne bölümü okuyorsun muhabbeti var ya, bölümü netleştirelim. Bu bölüm subject oluyor. Department da olabilir, subject de olabilir. Yani sizin okuduğunuz bölüm sizin subject'iniz oluyor. Ve bu subject'leri siz study ya da do ile kullanabilirsiniz. Mesela you can study medicine or you can do medicine. Do da olur, study de olur. Okay? Medicine, tıp bölümü. Ben tıp okuyorum derken I study medicine. Ne için? Hani sonuçta ne olacağız? Onlara da bakalım. To become a doctor. Çoğumuzun olduğu alan engineering. Biliyorum zor bir kelime ama engineering. Okay. I study engineering. Artık başına alanı neyse mühendisin onu koyarsın. I study engineering to become an engineer. Yani mezun olduğunda ne oluyorsun? Engineer. You can study ya da do yine economics. Ne için? To become an economist. Okay? Bu da yine do ya da study, hepsi aynı. Ya da you can do business studies. Ne için? To become a businessman, businesswoman. Ya da to go into business. I am doing business studies to go into business. Yani iş dünyasına atılmak için ne yapıyorum? Business studies yapıyorum. You can study law. Law arkadaşlar, love demeyin, love demeyin sakın. Law, bir yumuşak G çıkarıyoruz. Law. Ne için study law? Lawyer. To become a lawyer. Gördüğünüz gibi law, bence bir yumuşak G koyun deyince çabuk çıkarıyorsunuz onu siz. Lawyer. Lawyer. Avukat olmak için law okuyoruz. You can study architecture to become an architect. Okay? Mimarlık okuyabiliriz. Ya da bu kelimenin okunuşunu biliyor musunuz? Psikoloji değil, psychology. To become a psychologist. Okay? Psychology okuyabiliriz. Bunlar genelde benim aklıma gelen bölümler. Sizin okuduğunuz bunların dışında olan bir bölüm varsa aşağı sorun ya da biliyorsanız yazın. Okay. Farz edelim okulu bitirdin ve graduate yaptın. You graduate from a school, from a university.
And probably you have a graduation party or graduation ceremony. O attığımız olaylar neydi? Graduation ceremony ya da party. Şu an artık sen, senin bir qualification'ın var, değil mi? Niteliğin var. Qualification, qualification. Ayrıca okurken o topladığın, mezun olduğun o puanlar arkadaşlar, aldığın sınav sonuçlarına grades diyoruz İngilizce'de. Grades. Not demeyin. Notu biz böyle e, İngilizce'de not almak anlamında grades kullanıyoruz. Notlar. Yani aldığın sınavdan kaç aldın, kaçla mezun oldun. Bu senin grades'in oluyor. Liseden good grades'lerle mezun oldun ve üniversitede, hani üniversiteye girmek, üniversitede yer almak anlamında get a place at a university. Yani üniversiteye girmek, kazanmak anlamında get a place kullanıyoruz. I got a place at Istanbul University dersem oraya girdim anlamı. İstanbul Üniversitesi'ne girdim anlamını veriyoruz. Ve buraya girdiysen artık ne yapıyorsun? You are studying for a degree or you are doing a degree. Arkadaşlar, degree'den kastımız burada yani üniversite. Hani derece. Okey. Bizde derece böyle en iyi olan falan anlamda kullanılıyor ama degree arkadaşlar bölüm. Yani bachelor da dediğimiz üniversite. Genelde bir okuduğunuz bölümü kasteder. Degree deyince bunu da unutmayın. Bölüm, alan gibi degree. Mesela bitirdiğinde, mesela benim İngilizce öğretmenliğine sertifikam var. Değil mi? Üniversiteden mezun olmuşum. Artık neyim var? Diplomam var. Diyorum ki I've got a degree in English language teaching. I've got a degree. Bu şekilde de kullanabiliriz. I've got a degree. Okurken I am doing my degree at Istanbul University. Yani I'm studying for my degree at Istanbul University. Artık bitirdik. Diplomamızı elimize aldık. Ne diyoruz? I've got a degree in English language teaching diyoruz. Eğer successfully graduate edersen, yani başarılı bir şekilde mezun olursan ne alıyorsun? Certificate'ını alıyorsun arkadaşlar. Diploma da aynen bizdeki gibi onlarda da geçiyor. Certificate or diploma. Peki genelde bachelor degree, yani üniversiteyi kasteder. Bachelor dediğimiz B A diye de geçer. Bachelor degree Türkiye'de ne kadar sürüyor? dört yıldır değil mi genelde? Bachelor degree last four years. Last arkadaşlar sürmek anlamında kullanıyoruz. Mesela my degree lasted, bitti ya benimki, past tense yapıyorum. Lasted four years. Sürdü anlamında. Unutmayın fiilimiz last. To last. Ve üniversitedeki eğitmenlere lecturer diyoruz arkadaşlar. Lecturer. Mesela benim profession'ım lecturer. Peki üniversitede verdiğim dersler ne oluyor? Lecture.
Lecture. Orada üniversitede olunca bu eylem teaching demiyoruz, lecturing ya da lesson demiyoruz, lecture diyoruz. Eğitimi veren kişiye de lecturer diyoruz. Teacher değil. Üniversiteden önceki verilen eğitimlere teacher, teaching, lesson. Üniversite ve sonrasına lecturer, lecturing, lecture ifadelerini kullanıyoruz. Tabii ki lecturer'lar böyle P H D yani doktora, M A, master vesaire yaptığında ne oluyor? Professor oluyor. Yani bir qualification, bir niteliği daha oluyor. Professor oluyor. Eğer bir alanda böyle eliniz kitaplarla kütüphanelerde sabahlıyorsanız arkadaşlar, bu alanlar genelde arts bölümleri diye geçiyor. Sanat. Yani aslında ben tezimi yazdığımda bu bir sanat olduğu için arts diye geçiyor. Arts'ın tam zıttı da yani laboratuvarlarda bir şeyleri yaparak çalıştığınız alanlarda İngilizce'de science diye geçiyor. İşte master dediğimiz M A diye kısaltması Master of Arts'tır aslında. Yani mesela İngilizce öğretmenliği üzerine ya da dil bilimi üzerine master'ını yapan biri M A qualification'ını, sıfatını alır. Ama eğer biri science laboratuvarlardan çıkmıyorsa, o alanlarda çalışıyorsa bu kişilerin yaptığı çalışmada M S C diye kısaltılır ve Master of Science'dır arkadaşlar. M A ve M S C. Okay? Master'dan bir sonraki seviye P H D'dir. P H D. Doctor of Philosophy diye geçer açılım arkadaşlar. P H D. Doktora değil mi? Doktora yaptığımızda P H D oluyor. Ondan önce ne yaptık? M A yaptık alanımıza göre ya da M S C yaptık. Ondan önce yaptığımız eğitime yine bachelor diyoruz dedik. Bachelor arkadaşlar graduate diye de geçebilir. Yani mezun, master'dan önce yaptığımız eğitimler graduate diye geçiyor. Şimdi o graduate'lerde hani iki yıllık eğitim alıyoruz ya bazen. Ona da undergraduate diyoruz. Yani bir öğrenci undergraduate yapıyorsa iki yıllıktır. Bazen bir yıllıktır, ülkeye göre değişir. Tamamlıyorsa dört yıla graduate oluyor. Yani ya da bachelor oluyor arkadaşlar. Bachelor'dan sonra yani graduate'den sonra yaptığınız her şeye de postgraduate diye geçer. Yani burslara bakarken mesela bir bölüm okumak istiyorsunuz. Hani yeni başlayacaksınız üniversiteye. Graduate burslarına bakarsınız ya da bachelor burslarına bakarsınız. Eğer master ya da doktora yani M A, M S C ya da P H D yapmak istediğinizde de postgraduate burslarına bakarsınız. Postgraduate ne demek? Yani graduate olmuşsun. Artık degree'ni, diplomanı almışsın. Artık post daha sonra hani daha üstüne çalışmalar yapmak istiyorsun. İşte master, doktora falan bu grubun hepsine postgraduate diyoruz. Ve bu postgraduate yaparken ki ana amacımız ne? Do a research.
Do a research, araştırma yapıyoruz. Mesela ben graduate'ümü, yani bachelor degree'mi İstanbul Üniversitesi'nde E L T'de yaptım. Yani English Language Teaching. O zaman diyorum ki I've got a degree in English Language Teaching. Ya da diyorum ki my bachelor is in English Language Teaching. Sonra postgraduate'ımdan M A yaptım. Yani master'ımı yaptım sadece. Henüz P H D'yi yapmadım. Ona da inşallah senelerde Bismillah diyeceğiz. M A yaptım. O zaman ne diyorum? I've got my M A degree in linguistics. Dil bilimi üzerine yaptım. Ona da diyorum ki M A. Okay? Bunlar da post oluyor. Ne yaptım? I did a research in English skills of Turkish people and Portuguese people. Ee, master derecemi yaparken Türkiye'deki ve Portekiz'deki İngilizce yeterliliklerini kıyasladım. Bizde bir yetersizlik olduğunu gördüm. Çoğumuz biliyoruz. Ee, orada da çok iyi olduğunu gördüm ve bunların sebeplerini araştırdım. Neden biz İngilizce'de bu kadar zorlanıyoruz? Onlar daha iyi diye. O araştırmada bulduğum çok güzel sonuçlar var. Eğer izlemek isterseniz linkini buraya bırakıyorum. Eğer bir başarısızlığımızın sebebini bilirsek daha kolay çözeceğimize inanıyorum. O yüzden o videoyu çektim sizler için. Umarım siz de neden başaramadığınızı, nasıl başarabileceğinize dair önerilerimi bu videoda bulacaksınız arkadaşlar. Bu videoyu bitirdikten sonra onu da izleyin. Peki, M A öğrencileri ya da klasik graduate öğrencileri genelde nerede çalışıyor? They study in the library. Eğer laboratuvardan çıkmıyorlarsa they study in the laboratory. Bunun da kısaltması kısacası lab. Peki çalışmasını yapan biri, if you do a research, akademik araştırmanı yapıyorsun. Ne yazarsın onun sonucunda? Bir essay yazarsın. Essay. Yani makale dediğimiz essay, article diye de görebilirsiniz. Okay. Üniversite eğitimini ayrıntılı bir şekilde inceledik. Bundan önce çocukluğa çok inmedim ama hızlıca onu da vereyim size. Okula başlamadan önce arkadaşlar kindergarten'a gidiyoruz. Yani we go to kindergarten before school. Yani okul öncesi. İlkokul primary school, ortaokul secondary school ve lisede arkadaşlar high school diye geçer. College diye de geçebilir. Lise eğitimine de college diyoruz. Unutmayın. Kindergarten, primary, secondary ve high school. Okay? Okay arkadaşlar, temel eğitim kelimeleri bu kadar. Eğer yurt dışına vesaire üniversiteye gitmek istiyorsanız ya da burs başvuruları yapıyorsanız ya da C V'nize kendinizi doğru bir şekilde ifade etmek istiyorsanız bu video gerçekten çok önemli. Bu videoyu izledikten sonra C V'nize belki bir göz atmak isteyebilirsiniz. Ya da mülakatlarda kendinizi okuduğunuz bölümü en iyi bu şekilde ifade edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Instagram'da da çok aktifiz. Oraya da gelin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.